Selamlar millet. Videoya geçmeden önce tüm ülke adına hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. 2,5-3 haftadır video atmıyordum. Şimdi video atayım dedim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki gece pazarı geldi. Gece pazarına benim aylardır beklediğim bıçak geldi. Alıp almamak arasında kararsızdım ama gerçekten indirimli geldi. Gece pazarımı açış videom şöyle gelsin buraya. Evet, gördüğünüz gibi Asil Karambit 2.0 geldi arkadaşlar bana. Ben bu Asil Karambit 2.0'ı alacağım. 2200'e geldi. Aslında direkt 200 liraya geldi. Normalde daha pahalıydı ama 200 liraya geldiği için direkt bu skin'i alıyorum arkadaşlar. Şimdi tık tık tık. Evet, aldık. Güzel. Arkadaşlar aldım Asil Karambit'i. Animasyonunu da açtım. Gerçekten güzel bir skin. Alınabilir. Çok indirimli geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Biliyorsunuz ki geçen gece pazarını 3 kişiye almıştım. Bu videoda da 5 kişiye arkadaşlar. 5 kişiye takipçilerimden gece pazarından skin alacağım arkadaşlar. O videoyu da burada sağ üstte görebilirsiniz. Takipçilerimi aldım, gidip izleyebilirsiniz. İnanmayanlar varsa. Şimdi 5 kişi alacağım. Yapmanız gereken tek şey söylüyorum. Bu videoya like ve yorum atıyorsunuz. Like yorum attıktan sonra kanala abone oluyorsunuz ve yorumlara Instagram'ınızı yazıyorsunuz. Instagram'ınızı yazdıktan sonra arkadaşlar Instagram'dan bana gece pazarının fotoğrafını atıyorsunuz. Bu kadar. Herkes gece pazarının fotoğrafını Instagram'dan beni takip edip bana fotoğrafını atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, takip edilenlerin mesajını görüyorum. Daha üstte çıkıyor. Takip edip atın. Eğer ki ben Instagram kullanmıyorum derseniz de Discord'da bir tane gece pazarı foto bölümü açtık. Oraya gece pazarını atın. Oradan da bir kişinin, 4 kişinin Instagram'dan alacağım. Bir kişinin de oradan alacağım. Haberiniz olsun. Şimdi bir oyun oynayalım. Yargı dağıtalım. Arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar rekabetçi maçımıza girdik. Eğer canınız böyle bir durum varsa birebir trade sizin için çok önemlidir. Şimdi bunu almaya çalışacağım.
Minus 20 race. Oh, you have lineups. Okay, my bad. Oh no.
Bir düşman kaldı.
Nice. On site.
Evet.
Well played.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak dediğim gibi olay bu.
Good job.
Bak round'u aldık. Bir canım vardı. Ne yaptım agalar? Direkt piklemedim. Olay bu. Sizlere çok kısa bir tanıtım videosuyla geldim arkadaşlar. Bu oyunu sizlere tanıtacağım. StarHeroes Web 2 ve Web 3'te olan e-spor için tasarlanan ilk uzay shooter oyunu arkadaşlar. Henüz 5v5'lere kapalı bir oyun arkadaşlar. Yakında da bu arada Open Alpha'ya StarHeroes açılacak arkadaşlar. Ve bununla beraber aylık düzenli büyük turnuvalar olacak arkadaşlar. Büyük ödüllü. Hatta bazıları sadece Türklere özel büyük ödüllü turnuvalar olacak arkadaşlar. Oyunun mantığı ise arkadaşlar bildiğimiz Valorant ve CSGO gibi oyunlarda bir takım oyunu çıkartmak ve win almak arkadaşlar.
Ve bu winleri aldığımızda yeni sezon skin ödüllerini alabileceğiz ve arkadaşlar uzay gemimizi geliştirebileceğiz. Oyunun en can alıcı özelliği ise arkasındakiler arkadaşlar. The Witcher ve Cyberpunk 2077'nin arkasındakiler bu oyunda var arkadaşlar. Yani CD Projekt Red'den çıkmış yüzler arkadaşlar. Şu anda zaten arkamda oyunu görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir oyun olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Hem turnuvalardan olsun hem de oyun içi varlıklarımızı satarak nakite dönüştürebileceğimiz bir oyun. StarHeroes 28 Şubat'ta açılacak arkadaşlar. Açıklamadaki linklerden Star Heroes'un Discord'una katılıp web sitesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi videoya devam edelim. Hani piklesem çünkü birebir takası kazanma ihtimalim yok. Adama direkt headshot atma ihtimalim çok düşük. O yüzden böyle yaptım.
Aralık günüydü. St. Petersburg'dan
I have plant for heaven, easy win, let's go.
Yes, plant for heaven. Is the fishing room?
Ne oluyor lan? He? Anasını da
Bir tane çıktık, vurduk.
Nice out.
Bak bir tane şurada.
One smoke.
Burada var.
Bir düşman kaldı.
Okay, don't pick.
Wait, wait, wait.
Yeah, wait, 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 don't pick.
Yeah.
Nice, well play, guys.
Ben sana inanıyorum, ben sana umutluyum diyor. Çıkıp vuralım o adamı onun için arkadaşlar.
It's not picking.
Açalım. Baya baya şu an oyundan keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Şuradan biri
No.
Spike A'da düştü.
Şurada bir gap var. Arkaya trap atmadık. Onu söylemeyi unuttunuz arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Baya ince kesiyor. Oh, money for your race.
Bir düşman kaldı.
Nice. Onu da vurdu.
Backside, yeah.
Burası.
Close, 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 don't pick.
Dolduruyorum.
Good job boys.
Nice. Yeah, no problem.
I have don't fucking have a shield.
Şuradan biri gelecek de.
I only have one smoke, sorry.
Guys, I'm gonna plant here, okay? I'm gonna plant here.
Okay.
It's you. Ciao.
Bir düşman kaldı.
Bunu öldürdük. Nice.
Nice, well played.
Good shit.
Oh, fena mı istedik ya? Fena mı istedim?
Good shit, guys.
Korktum bir anda valla. Kermit, Kermit.
Wait, wait. Good job. Let's go. Let's go. Killjoy B. Fuck raises about.
Kijo'yu bekleyeceğim buradan arkadaşlar.
Bak beni arıyor bak.
Bak Jet'in attığı lurk'e bak, ahiretten geliyor bak. Guys, wait.
Play together, play together.
Fuck, 80, 80 Killjoy.
Bir düşman kaldı.
Easy.
Güzel. Güzel, monitörü kafaya soktuk aldık. Bro, why did you smoke here? I'm looking.
Sorry, sorry, sorry.
Hey, you sorry, bro.
Kulağımda sayısız cevapsız çınlama.
<laughs> I was gonna kill.
Adam low diyor, iki shot atıyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Güzel.
Tertemiz.
Nice.
Let's go back, let's go full back, no? Go full back, let's go full back, let's go.
I killed him.
Ooh.
Spike A'da düştü.
Oh!
Oh my god. Ah!
What the fuck? One more, one more, one more.
Oh.
Oh my god!
Okay, wait, wait, wait. Ah.
Man, they are fucking retard.
Insane.
Bu nedir bu şerif?
What the fuck is this?
Nedir bu şerifi bilenler bilir ya. Bu şerifin tadına bakanlar bilir.
Yeah, I'm gonna take my horse to the rock gonna
Stop, stop picking, please.
Hey, Chamber, do you know the series Shukur?
ride till I can.
Bro, sugar, şeker.
Shukur, Shukur. It means what?
Sugar, sugar, sugar mommy, you know?
No, C U K U R. Yeah, exactly like this.
Şükür, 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 şükür bro, not sugar.
Shukur, yeah.
Sugar, sugar, sugar for your mom, sugar.
Shukur, Shukur. <laughs> Fuck you, man.
Çok şükür.
Be Killjoy. <laughs> Jet,
Bir hoş oldum.
Son 30
Bir
You see that?
saniye.
tane vurdum.
They didn't.
Planting.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Sugar, sugar.
Go. Shukur, Shukur.
Güzel. Buranda güzel oynadık.
Sugar for your mom.
Çok şükür guys.
Man.
Ey.
İşi bitti.
Oh, minus 40. Rims. Vuramadım. Çok kötü oynadım. Oğlum oyun çok eğlenceli geçiyor bu arada ya.
It's not my game. I told you. Slow.
Önce hangisi?
A gelecekler. Çok fazla ultileri var dedi arkadaşlar. Bakalım kardeşimiz doğru mu söyledi?
Leave me be, leave me be.
Bu Reyna hile.
Dikkat dikkat.
Ne yap? Oğlum nasıl smoke görüyorlar?
No.
Sobe.
Oh, short.
Oğlum bizim Sova'da yaş...
Two people, two people, two people.
Raze 1 HP.
Bir düşman kaldı.
What?
Oh my god.
Man, you're cracked.
Savunucular kazandı.
I swear you're cracked.
Adam 33 vurdu oyunda arkadaşlar.
Oh, you're right.